Evet sevgili dostlar, merhabalar. Günaydın diyeyim daha doğrusu. Ee, bugün Kocaeli Tütün Çiftlik'te, Körfez'deyim. Ee, bir başarı hikayesi dinleyeceğiz. Benim de merak ettiklerim var. Tanıştırayım bu arada konumu. Yasemin Güler. Kendi kendine iki çocuk büyütürken, evde yemek yaparken gün geliyor bakıyor ki e, İzmit ve Körfez'de tanınmış iyi bir emlakçı. Kaç senesinden beri?
iki bin dokuz.
iki bin dokuz yılından bugüne başarıyla işletmesinin başında duruyor. Evet Yasemin abla merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın görüşmeyeli bu arada?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah'a çok şükürler olsun. Ben deyim böyle. E, Türkiye'nin her yerinden çok güzel dostlar kazanıyorum. Sosyal medya sayesinde. Ve bu sevdiğim insanları da bu şekilde paylaşmak istiyorum. Senden ricam biraz daha ses tonunu yükseltirsen, çünkü daha mikrofon almadım, fırsat bulamadım. En büyük şikayetlerim.
Aa, benim vardı hep.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Karantina mikrofonu.
Yaka mikrofonu.
<laughs>
Emlak sektörüne geçişin, e, bir de Fatih Bey var, iş ortağı. Şu an daha gelmedi dükkana da.
Gelirse onu da ağırlarız.
Birazdan o da gelir.
İnşallah.
Fırsat bulursak onunla küçük bir sohbet ederiz. Nasıl oldu emlak sektörüne girişin? Ben bunu yaparım dediğin zaman nasıl oldu? Hepsini bize şu kısa bir özetle.
Ya zaten hep e, bir ticaretle uğraşma vardı içimde. Mesela ko- üst komşum ev alacaktı. Alt dairemiz satılıktı. İşte Zonguldak'a ona ev almaya beraber gittik. İşte abla sen pazarlık yaparsın falan. Hani zaten içimde birazcık vardı. Fatih Bey'le de iki bin sekiz yılında kardeşime ev alırken emlakçıdan ev arıyorum. İşte öyle hasbelkader tanıştık.
Yalçın'a ev alırken
Yalçın'a ev alırken ondan sonra. Onun evini aldık. Bir akşam da gittim hiç ben e, paldır küldür bir ev aldım çıktım. Sonra işte onun yapım sürecinde falan e, ustalardı, şuydu buydu işte Fatih'le öyle bir e, konuşmalarımız devam ettikçe hadi Yarımca'da bir ofis açalım fikri ortaya çıktı.
fikri ortaya çıktı.
E, benim de orada çevrem, iyi bir çevrem var. yirmi yıl o Yarımca'da oturdum ben. E, sonra Yarımca'daki ofisi açtık. Gayet güzel, başarılı bir şekilde devam etti. İşte e, çalışma arkadaşlarımız, Tütün Çiftlik ofis vardı, merkez ofisimizde. Sonra sen geldin.
Ya kambersiz düğün olur mu?
<laughs> Sonra,
iki bin on yılı Kasım ayı. <laughs>
aynen. Sonra sen geldin, Derince ofisimiz oldu.
İşte böyle güzel e, yıllarımız oldu beraber çalışırken. Bunları sen de biliyorsun. Güzel, başarılı işler yaptık. E, Körfez'e biz hakimdik. Yani herkesin çevresi bütünleşti. Fatih Bey'in çevresi, Elfaz abinin çevresi, işte benim çevrem. O dönemde kim vardı? Çocuklar Hakan, öbür ha iki Hakan, Hakan Akkuş, Hakan Kütük, Onur, Erdem derken bayağı büyük bir aile olmuştuk.
Bayağı bir kadroydu.
Tabii ki.
Şey, <laughs> turneye çıkacakmış gibi.
Bayağı, ya.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Hani güzeldi, kadromuz güzeldi, ofiste çalışan kızlarımız.
Ama biz onu konuşmuyoruz. Biz seni konuşuyoruz şu anda.
Aynen öyle.
Senin başarını konuşuyoruz. Evet, şimdi başarı tek başına olmuyor ama
İşte başarı tek başına olmuyor ama. Başarı hep hani hep beraber büyüyen bir şey.
biraz önce öyle bir şey söyledin ki zaten ruhunda vardı.
Evet vardı.
Heh, bir insanın ruhunda bir şey varsa vardır, yoksa yoktur. Ama işin önemli olan kısmı kendi içinde onu cevheri bulup dışarı çıkartmaktı.
Tabii ki öyle mutlaka.
Ha, burada da o zaman Fatih Bey'e teşekkür etmek lazım.
Evet kesinlikle.
Ha?
Ben ona çok şey borçluyum. Yani ben araba kullanmayı otuz sekiz yaşından otuz yedi yaşından sonra öğrendim.
Evet.
Yani e, ilk ehliyeti aldı.
Şimdi hızlı şoför kendisi.
<laughs> Yani emlak işinde araç şart.
<laughs> Mecbur.
E, ehliyetim yoktu. Araba kullanmak gibi bir niyetim yoktu. Dediğin gibi evdeydim. Çocuklarımı büyütüyordum. İhtiyaç duymuyordum.
Şimdi araba kullanmayı otuz yedi otuz sekiz yaşından sonra öğrendin.
Aslında ihtiyaçtı ama öğrendim.
Ticaret hayatına da o yaşlarda başladın.
Evet. Hani seri bir şekilde o yaşlarda. Ondan öncesi de vardı ufak tefek. Hani böyle çok uzun uzun yıllar değildi. Ee, ayrıldığım eşimin reklam e, şirketi kurmuştu o zaman. Hani o zaman böyle bir iki sene öyle bir ticaretimiz olmuştu. Ama onun haricinde hani çok fazla uzun yıllar dersek ev memlakta.
Ki e, ben bildiğim kadarıyla tabii ki ben belli bir süre İzmit'te kaldım. iki sene kadar. Bunun tabii benden sonrası evreler de var. Ki çok büyük, çok mütevazı bir kadın olduğu için şu an utana sıkıla konuşuyor. Fark ederseniz kameraya bile bakamıyor. <laughs> Bu kadar mütevazilikle, bu kadar başarıyı ben ayakta alkışlıyorum. Ayrı konu tabii. Övmeyi, övülmeyi sevmiyor.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Çok büyük başarılara imza attı ciddi anlamda. Hani bankalarla olan konuşmaları, sözleşmeleri, efendim söyleyeyim bankalarla yaptığı şirket için alınan arabalar, bunun gibi vesaire vesaire e, gidip büyük bir bina kökten bağlayıp tüm sözleşmesini almak daha yapılmamış bir bina. Sen, seni konuşacağız ama ben konuşuyorum, farkında mısın ya?
Olsun. <laughs> Güzel anlatıyorsun.
Sonra diyorlar ki Dilara'nın videolarını çekerken kafa sallıyordu, şimdi bülbül gibi ötüyorsun diyorlar bana. Yorumlar.
Ama bak, ama bu eskiye çok eskiye dayalı bir şey.
<laughs>
Birbirimizi iyi tanımamız, yani bunların hepsi çok büyük etken.
Değil mi?
Bu arada eline sağlık, kahve on numara.
Afiyet olsun. Türk kahvesiz olmaz.
E, Yarımca ofisi açtınız.
Evet.
Bismillah dedin. Yavaş yavaş çevir.
Daha ofisi açmadan bir daire verdik.
Heh. Kısmetlisin de yani.
Evet, yani e, şans da iyi gitti. Şans da birazcık önemli.
Burada şey de olabilir mi? Hani yirmi yıllık vermiş olduğun güven. Çünkü Yarımca çok büyük bir yer değil.
Tabii ki. Evet, küçük.
Sahil kenarı ama çok nezih de bir yerdir Yarımca burada.
Aynen öyle.
Sahil kenarı çok nezih bir yerdir.
Aynen öyle.
Ee, yirmi yıllık vermiş olduğun o dost çevrene vermiş olduğun güven, o güler yüzlülüğün de getirmiş olduğu,
Tabii ki. Aynen öyle. Ofisten bir defa bir, e, benim hiç misafirlerim eksik olmazdı.
biliyorum şahidim.
Yani.
Kekler, poğaçalar ayrı.
Aynen geçen gün Hakan Bey onu diyor. Ya abla diyor şu milföy hamuruyla diyor yaptığın diyor bir de kısır yapıyordun ya diyor. Geliyorduk dükkana diyor. Dedim gene yaparız tabii ki. Ee, niye yapmayalım? Öyle konuşuyoruz. Eski günler güzel günler. Yani oradaki e, başarı şöyle bir şey. Dediğin gibi e, birikmiş dostlar, arkadaşlar, çevre hepsi birbirine. Meğerse hani şunun farkına vardım bir süre sonra. Hani aile doktoru falan olur ya, ne çok emlakçı arkadaş çevremde şeyde. Hani ne çok emlakçıya ihtiyaç varmış. Bütün arkadaşlarım evlerini değiştirdi, işte sattık, yenisini aldık. Derken yıllar orada geçti. Sonra merkez ofise gelme fikri doğdu. Bazı nedenlerden dolayı. Sonra orada devam etti. Derken e, yıllar geçiyor. iki bin dokuzdan iki bin on üç yılına kadar. iki bin on üç yılına kadar emlak ofisi vardı biliyorsun. Sen gittin iki bin on, iki bin on ikinin Mart'ı mı?
iki bin on iki. iki bin on ikinin Mart'ı, Şubat, Şubat'ı özür dilerim.
Şubat.
Şubat ayıydı. iki bin üç Şubat'tı.
Sen gittin, Derince ofis kapandı. Tek bir ofis kaldı. Sonra e, tabii ki e, işler devam ediyor. Hayat devam ediyor <laughs> mecburen.
Her şey devam ediyor.
Her şey devam ediyor.
Zaman akıyor, hayat devam ediyor. Çark işlemek zorunda.
Yani aynen öyle.
Yani benim gitmem hiçbir şeyi değiştirmeyecek sonuçta.
İşte gidenler, kalanlar, kalanlarla birlikte iki bin on üç yılının Haziran'ına kadar böyle devam etti. Sonra Fatih Bey inşaat işine girmeye, Yapsat'a başladı. İzmit tarafında bir ofis düşündü.
Müteahhitliğe soyundu.
Evet, aynen öyle. O öyle olunca biraz ben de Yarımca'da küçük bir tuhafiye devraldım.
Biraz şeyler değişti artık.
Evet, kulvar değişti.
Kulvarı değiştirdi.
O inşaat işine geçince e, ben de o zaman bir tanıdığım tuhafiyeyi devrediyordu. Orayı devraldım.
Hı hı.
Kaç yıl ben orayı işlettim? iki bin on sekiz yılına kadar, oğlumun düğününe kadar.
Tabii zor zor olan zamanlarda çok oldu. Ama önemli olan o zorlukları atlatabilmek işte. Aile, kardeş, evlat hepsi çok önemli.
O krizi iyi idare edebilmek. Bu da ayrı bir yetenek.
Aynen öyle. Tabii ki.
Yani evet bir kriz var, bir geçiş dönemi var, bir e, efendim elekten elenme durumları oluyor ama oturup da şöyle o krizi de iyi yönetebilmek de ayrı bir yetenek.
Tabii ki. Tabii ki kesinlikle. Yani bir sürü kredi var, araç kredileri var, konut kredileri var.
Yani
Her ay dönen bir sirkülasyon var. Allah yardım ediyor ya.
o krizi iyi yönetip tekrar anka kuşu gibi küllerinden tekrar doğup gene o insanların ilk emlak denince Körfez'de Yasemin Hanım ya da Fatih Bey, e, bu çok önemli bir şey biliyor musun?
Yeniden doğmak. <laughs> Aynen öyle. Var. Aynen öyle. Biz e, Körfez'e dönüş yaptığımızda herkes bize o kadar e, müteahhit arkadaşlarımızın birçoğu, herkes böyle işte Fatih Bey, Yasemin Hanım iyi ki geldiniz. Sizin eksikliğiniz çok burada fark edildi. Siz olmadan olmuyor. Sizin gibi emlakçı yok. Hani bu övgü sözlerini arkadaşlarımızdan duyduk sağ olsunlar.
Ama şu da ortaya çıkmış oldu. Gerçekten piyasada, en azından Körfez piyasasında diyelim, iyi bir yer dolduruyormuşsunuz ki o ara boşluktaki o boşluğunuz da çok rahat anlaşılmış ki piyasadaki tanınmış müteahhitlerdir, mimarlardır, inşaat şirketleri sahipleri size kalkıp bunları söylemiş, övgü dolu sözler etmiş ki bu kadar aradan sonra bu sözler de ediliyorsa zaten boş sözler değildir.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle. Hani iki bin on beş ve iki bin on dokuz yılları arasında ne Fatih Bey ne ben burada yoktuk. Ben iki bin on sekize kadar tuhafiye işlettim. Fatih Bey İzmit'te inşaatlarının başındaydı. Sonra ben Erdem'in düğününden sonra iki oğlum var bu arada. Bir tane de dünyalar tatlısı torunum var.
Torunu var. <laughs> kırk bin kere maşallah.
Evet, o Allah'ın bana dünyada vermiş olduğu en güzel hediye. Nasip ettiği için teşekkür ediyorum.
Rabbim bahtını şansını açık etsin. Bir de güzel, bir de güzel.
Amin. Amin. Aynen. Keşke burada olsaydı. Bazen buraya geliyor hemen pıtı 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 sanki bir şeyler yapıyor bilgisayarın başında.
<laughs>
İşte kalemlerle çiziyor, karalama yapıyor, dağıtıyor, buraları koşturuyor.
Sırf ticari anlamda değil, baktığımız zaman e, hayata karşı duruşunla, evlatlarına sahip çıkışını, çünkü bu süreç arası, e, bu süreçte de bir boşanma yaşadı.
Tabii ki.
O da sancılı, sancılı bir evreydi, ben şahidim.
Hı hı.
Ki o evrede dahi e, dimdik ayakta, çünkü kendisini iyi biliyor. Evlatlarının arkasında. Ya tek başına bir kadın, tebrik ediyorum. Evi de var, arabası da var. Paşalar gibi oğluna bir düğün yaptı. Dillere destan.
Ee, ne denebilir? Ayakta alkışlamak lazım. Ki ben o kadar gurur duyuyorum ki Yasemin ablam gibi karşı cins arkadaşları böyle gördüğüm zaman işte Türk kadını ya, atamın bize emanet ettiği şu ülkeyi böyle Türk kadınları ya da Türk gençliği, Türk insanı. Biz böyle oldukça bu ülke güzel yerlere gelecek inşallah. İnşallah.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Eminim ki ben gibi siz de düşünüyorsunuzdur. Yasemin ablacığım, bu sıcak sohbetin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdın, kahveni içtin, Allah razı olsun.
Sen de vakit ayırdın.
Ama istedim ki çok konuşmadın aslında, gene ben çok konuştum da.
Olsun, konuştum canım.
<laughs> Bir de ev satarken görün siz.
Yani öyle <laughs> şimdi çok ufak ayrıntılara girersek bu sohbeti böyle var ya akşama kadar kameranın çekmesi lazım.
<laughs> Uzar gider. <laughs> İş kadınıyım, vaktim yok diyorsun.
O böyle tatlı, böyle ufak tatlı bir sohbet oldu. Ben de teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ee, ben çok mutlu oldum ablacığım. Hem seni gördüm hem kahveni içtim.
Ben de aynı şekilde.
Hem yeni ofisinde ziyaret etme şansı buldum bu sayede.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, ee, küçük bir söyleşi tadında olsun istedim. Daha doğrusu dilarasyon nasıl öğretiyorsa öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Başarabiliyorum inşallah. <laughs> Tekrar söylüyorum cümleyi ama bana vakit ayırıp bu videoyu izlediğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ben kamerayı kapatmaya gidiyorum. <laughs>